Merhaba. Önümüzdeki birkaç dakika omuzlarımızda biriken gerginliklerden kurtulmaya çalışacağız. Gün boyu taşıdığı pek çok yük ve sorumluluklar nedeniyle gerginleşen omuzlarımızı rahatlatmaya çalışacağız. Öncelikle rahat oturalım. Sırtımız dik. Başımızı yukarı kaldırarak omurgayı biraz uzatalım. Çene yere paralel. Omuzlar rahat. Gözlerimizi kapatalım ve derin nefesler alıp verelim. Nefes alırken omuzları yukarı kaldıralım. Nefes verirken arkaya ve aşağıya doğru yuvarlayalım. Nefes alırken öne ve yukarı doğru yuvarlayalım. Nefes verirken arkaya ve aşağıya. Nefes alırken öne ve yukarı. Nefes verirken arkaya ve aşağıya. Dinlenelim. Bir iki nefes ve tersini yapalım. Nefes alırken arkaya ve yukarıya doğru yuvarlayalım. Nefes verirken öne ve aşağıya. Bu hareketi yaparken omuz ekleminin tüm hareketlerini hissedelim. Nefes alırken arkaya ve yukarı. Nefes verirken öne ve aşağıya. Dinlenelim birkaç nefes. Nefes alırken omuzları yukarı kaldıralım kulaklara kadar. Nefes verirken bırakalım. Nefes al yukarı. Nefes ver, bırak. Nefes al yukarı kulaklara çekelim. Nefes verelim, bırakalım. Dinlenelim. Hareketin bedende yarattığı etkileri hissedelim. Hazır olduğumuzda nefes alalım ve nefesi verirken başımızı öne bırakalım. Çene göğüse yaklaşsın. Baş tüm ağırlığıyla sarksın. Ve nefes alırken başı sağa doğru çevirelim. Sağ kulak sağ omuza yaklaşsın. Nefes verirken aşağıya. Nefes alalım sola yukarı. Nefes verelim aşağıya. Tekrar nefes alalım sağ yukarı. Nefes verelim aşağıya. Nefes al sola yukarı. Nefes verelim aşağıya. Yavaşça nefesle başımızı yukarı kaldıralım. Omurgalarımızın her bir hareketini hissederek.
Derin nefesler alalım. Bedenimizdeki enerjinin nasıl yer değiştirip yükseldiğini, özgürce dolaştığını hissedelim. Hazır olduğumuzda gözlerimizi açalım ve bu özgür enerjiyle günümüze devam edelim.